Merhaba arkadaşlar, ben Erdal Şahin. Kimya dersinde yine birlikteyiz. Kimya ve elektrik konusunu işliyorduk. Piller konusu ve elektroliz konularını işleyeceğiz. Bugün pillerle devam edeceğiz arkadaşlar. İşte elektrokimyasal pil, galvanik hücre denebiliyor. Bu pillerle ilgili genel bilgileri verelim. Ondan sonra arkadaşlar sorularımız var. Onları da birlikte bakacağız arkadaşlar. Elektrokimyasal pil ya da galvanik hücre. Hatırlarsak arkadaşlar, aktiflikle alakalı olarak <clears throat> aktif bir metalle aktif olmayan bir metal kendiliğinden tepkime verebiliyordu. Metalle iyon kendiliğinden tepkime gerçekleştiriyordu. İşte kendiliğinden gerçekleşen bir tepkime ile elektrik enerjisi üreten sistemlere pil denir. Günlük hayatta her yerde kullanmaktayız bu pilleri. Elektrik enerjisi üretmektedir arkadaşlar. İşte iki tane yarı hücre var. Biraz sonra şekillerini göstereceğiz ama hani basitçe iki tane yarı hücre var. Bir elektrik kablosuyla birbirine bağlanıyor. Bunlar içerisindeki çözeltilere birer metal daldırılmış genelde. Bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Tuz köprüsü yardımıyla birbirine bağlanıyor bu sistem. Elektrokimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için kullanılan çözeltilere elektrolit çözelti denmektedir. Elektrolit çözeltilere batırılan metal çubuklara elektrot denmektedir arkadaşlar. Şunlar elektrolit çözelti olmuş oluyor. İşte elektriği ileten çözelti manasında. Şu daldırılan metal çubuklara, şunlara ise arkadaşlar elektrot denmektedir. Elektrik akımının geçmesini sağlamaktadır arkadaşlar. İki çeşit pil var arkadaşlar. Aktiflik farkıyla çalışan piller ve derişim pilleri. Çoğunlukla genel bilgileri aktiflik farkıyla çalışan pilde söylüyoruz. Derişim pillerine gelince de farkını söyleyeceğiz ama genel bilgilerimiz burada arkadaşlar. Aktiflik farkıyla çalışan pilde aktif olan elektrota anot, diğerine ise katot denmektedir. Arkadaşlar sistemimiz şu şekilde, tekrar geriye dönüş yapacağız. İşte burada çinkodan ve bakırdan oluşan standart şartlarda 25 derece bir atmosferde oluşturulmuş çinko bakır Daniel pili de deniyor buna. Bir standart pil var arkadaşlar.
Her elementin standart indirgenme, yükseltgenme potansiyeli belli. Bize soruda bunların değerlerini vermektedir. Buna göre arkadaşlar bu sistem üzerinden inceleme yapacağız. Önce isterseniz genel bilgilere bir bakalım. Bu pillerle ilgili. Aktiflik farkıyla çalışan pilde anot, aktif olan elektrot dedik. Anot yarı hücresi ve katot yarı hücresi ile ilgili karşılaştırarak arkadaşlar gidelim. Anot işareti negatif, katot işareti pozitiftir. Sakın karıştırmayın arkadaşlar. Elektroliz konusunda bu işaretler tam tersidir. Pillerde yaygın olarak sorulmamakla birlikte yine de işaretlerini bir hatırlatmakta fayda var. Tersi olmaktadır arkadaşlar. Anot yarı hücresinde yükseltgenme, katotta ise indirgenme gerçekleşir. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim pratik olsun diye. Gerek elektrolizde gerek piller konusunda dersimizin adıyla özdeşleşmiş durumda şu baş harflerden biz arkadaşlar nerede ne olduğunu çıkarabiliriz. Bakın katotta indirgenme olmaktadır. Yükseltgenme anotta olmaktadır. Yani bu kimya dersinin adıyla bu durumu ne yapabiliriz? Halledebiliriz. Anot elektrodun kütlesi zamanla azalıyor. Evet arkadaşlar, anotta işte metal çubuk daldırmıştık, az sonra göreceğiz. Bu ne yapıyor? Aşınıyor. Anotta aşınma meydana gelmektedir. Çubuğun kütlesi azalmaktadır. Katotta ise kütle genellikle artmaktadır. Ki sorularda göreceğiz. Artmayan durumlar da vardır arkadaşlar. Anot yarı hücresinde çözeltideki katyon derişimi zamanla artar. Evet, buradaki X metal çubuğu aşındığı zaman çözeltiye X iyonlarını, katyonunu vermektedir. Burada ise arkadaşlar katot yarı hücresinde çözeltideki katyon derişimi zamanla azalmaktadır diyor. Burada ise tam tersi, çubuğun üstüne işte Y çubuğu, bunun içerisine metal gelerek yapışmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde birikmektedir genel olarak. Yine anot yarı hücresi ile ilgili elektronların akışı anot yarı hücresinden katot yarı hücresine doğru, işte şeklimizi görmüştük. Burada arkadaşlar elektron akışı anottan katoda doğrudur. İsterseniz katot ve anotu da tespit edelim burayı açmış iken. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu verilenlere bir bakıyoruz. İndirgenme mi, yükseltgenme mi diye. Artı 2'den 0'a, artı 2'den 0'a ikisi de aynı yönde verilmiş ve indirgenme eğilimlerini vermiş. Burada yazmış ama bazen yazmadığı durumlarda olur. Neyi verdi? İndirgenmeyi. Arkadaşlar bakın, kimya yazısından çıkabilirsiniz dedik. Her şeyi, çoğu şeyi buradan çıkartabiliyorsunuz. İndirgenme, i'nin yanında K var, yani İndirgenme eğilimi büyük olan katot. Matematiksel olarak bakıyorsunuz. Eksi artı. Demek ki arkadaşlar bakır elektrotun olduğu yer katot, diğeri ise anot şeklinde hemen yorumluyorsunuz. Bunun tersini de verse fark etmez. Buradan ne yapabilirsiniz? Ya yazarak ya düşünerek çıkarabilirsiniz. Bu katottur fakat bu da anot ama tersi olan tepkime anottur arkadaşlar. Az önce söylediğimizi burada tamamlayalım. Elektron akışı dış devre burası. Anottan katoda doğru hareket eder. Diğer bilgi ise arkadaşlar şuydu. Elektrik akımı katot yarı hücresinden anot yarı hücresine doğrudur arkadaşlar. Bu da çok sorulmamakla birlikte biliyorsunuz az önce de söylemiştik. Pil konusunda anot eksi katot artı, elektrik akışı artıdan eksiye doğru olduğu için ters tarafa katottan anota doğrudur arkadaşlar. Ama bize daha çok sorularda sorulan elektron akışıdır ve anottan katoda doğrudur. Diğerinde bir hatırlatma yapmış olduk arkadaşlar. Pil çalışırken anot elektrolitinde pozitif yük artar. Burada ise pozitif yük azalır. Az önce söylediğimiz durum arkadaşlar, işte anotta çinko çubuk aşınacak ve buradaki çinko artı 2 değerleri artacak. Burada ise arkadaşlar bakır artı 2 bakır metalin üstüne birikecek. Anotta aşınma oluyor. Katotta da genellikle birikme olmaktadır. Ve bu durumda bu tuz köprüsü ne işlev görüyor? Tuz köprüsü arkadaşlar, tuz köprüsü yük denkliğini sağlamaktadır. Olmazsa pil çalışmaz. Yük denkliğini sağlar. Burada tuz var, potasyum nitrat gibi tuzlar var. Burada artı yükler, bakın mantık çerçevesinde söylüyorum, zaten sonra ezberden öğreniyoruz. Burada arkadaşlar artı 2 yüklü, yani artı yüklülerin sayısı arttı. O yüzden bunu dengelemek için buraya eksi yüklüler koşuyor. Yani anyonlar koşuyor. Burası neresi? Anot. Anota anyonlar hareket ediyor bu tuz köprüsü içerisindeki yerden. Buraya ise arkadaşlar katota ise artı yükler azalıyordu üstüne biriktiği için. Neler gidiyor arkadaşlar? Artı yüke takviye olarak katyonlar gitmektedir. Zaten biz de burada onu söyledik. Tuz köprüsündeki anyonlar anot yarı hücresine, katyonlar ise katot yarı hücresine gitmektedir arkadaşlar. Genel olarak gerçekleşen tepkime X metal, zaten bakın burada yazmaktadır. Katı metal çubuğu aşınmakta ve çözeltiye geçmektedir. Elektron vererek, elektron veren yükseltgeniyordu. Ondan sonra arkadaşlar burada da iyondan metal çubuğun üstüne birikme olduğunu gösteriyor bu reaksiyonlar arkadaşlar.
Evet, burada da az önce belirttiğimiz gibi katot, bakır, çinko ise anottu. Bu durumda arkadaşlar şunun tersi anottur. Bu anot ama tersi anottur. Tersi olan tepkime nedir? Çinkonun çinko artı 2'ye yükseltgendiği şu tepkime tersi olan tepkimedir. Bunları topladığımız zaman biz net pil tepkimesini elde ediyoruz. Redoks denkleştirmesini birlikte görmüştük. Elektronları yok ederek biz bunu yapıyoruz. Bu örnekte elektronlar eşit zaten ve elektronlar arkadaşlar gitmiş oluyor. İşte anot tepkimesi yazıldı. Çinko artı 2'ye yükseltgendi. Katot tepkimesinde bakır artı 2 iyonları bakıra birikti. Elektronlar eşit gidiyor arkadaşlar. Eşit değilse eşitleme yapıyorum. Genel bilgiler şimdi aşağıda geliyor. Pil tepkimesini oluşturuyorum. Ve de arkadaşlar pil tepkimesi 1,1 olarak bulunmuş oluyor. Rakamlarımız neydi? Bakın şunlardı. Şu ters çevrildiği için işaret değişti. 763 ve 337. Şunun işareti değişti. Artı 0,763. Diğeri de 0,337. Bunları arkadaşlar topladığınız zaman neyi elde ediyoruz? Net pil ifadesini elde etmiş oluyoruz. 1,1 voltluk bir değer karşımıza çıkmış oluyor. Genel bilgilere pillerle ilgili yine devam ediyorum arkadaşlar. Şu net pil tepkimesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir denge halinde yazılmış ama genel olarak öyle yazıldı. Pil tepkimesi normalde ileri doğrudur. Buna göre arkadaşlar pil tepkimesi veya pil sorularında şekil verilmeden şöyle bir diyagram veya grafik şema şeklinde söylediğimiz şu şekilde de pili gösterebilir arkadaşlar. Yani slashlarla diyeyim, bakın şunlarla birlikte çinko ve bakırdan oluştuğunu gösteriyor. Bakın şurada zaten çinko 0, burası artı 2 yükseltgendiğini gösteriyor. Şu çift çizgi tuz köprüsünü göstermiş olur. Bakır artı 2 de 0'a indirgeniyor. Zaten anot ve katot olduğunu yükseltgenme ve indirgenme olayından ne yapıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar. Hücre diyagramı da soruda verilebilir ve hücre diyagramı bu şekilde gösterilmiş olur arkadaşlar. İşte bu E değeriyle ilgili pil tepkimesi ters çevrilirse E değeri işaret değiştirir. Az önce biz bunu uyguladık. Neye benziyor biraz arkadaşlar? Delta H'a orası benzedi. Ama şurası farklı. Tepkime herhangi bir sayıyla çarpılırsa E değeri değişmez. Az önce söylediğim gibi şurada elektronları eşitledik. 2'ye 2 idi. Atıyorum 3'e 2 olsun. Biz burada eşitleme yapsak arkadaşlar, elektronları eşitleme yapsak, buradaki E değerlerine hiçbir şey olmamaktadır. Onu değiştirmiyoruz. O yüzden de pil potansiyeli, standart pil potansiyelini Biz ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Hiç bu değerlerle çarpmadan direkt bulabiliyoruz. Bizim bulduğumuz nedir arkadaşlar? Bakın onu da hatırlatayım. Standart pil potansiyelidir. Tepkimeler toplanırsa E değerinde topladık ve elde ettik. Pil potansiyeli değeri daima pozitif gelecektir ki enerji elde ediyoruz. Pozitif olacaktır arkadaşlar. Pil çalıştıkça pil gerilimi ya da potansiyeli azalır. Pil zayıflar. Zaten arkadaşlar bunu da yorumlarız. Pil zamanla bitmektedir arkadaşlar. Az önceye tekrar dönüyorum. Burada arkadaşlar şuna tekrar dikkatinizi çekeyim. 25 derece ve 1 molarlık, 25 derece ve 1 molarlık çözeltiler verilmiştir. Pil sorularında sizin dikkat edeceğiniz hususlardan birisi budur. Derişimlere ilk olarak, yani ilk olarak dediğim odaklanacağınız noktalardan birisi de derişimlerdir. Bunlar 1 molar mı yoksa farklı mı? Bunlara bir bakacaksınız pil sorularında arkadaşlar. Yavaş yavaş nelere dikkat edeceğinizi zaten söyleyeceğiz. Birisi de indirgenme mi verilmiş, yükseltgenme mi verilmiş? Ve arkadaşlar az önce söylediğimiz pille ilgili şu genel bilgileri mutlaka bilmeliyiz. Üniversite sınavında gelmiş çok soru var pillerle ilgili. Bazılarını almaya çalıştık burada ama arkadaşlar neticede standart klasik sorular ve şu klasik bilgiler karşımıza arkadaşlar çok gelmektedir. Dolayısıyla bu genel bilgileri ve artı şurada söyleyeceğimiz genel bilgileri mutlaka bilelim. Neticede arkadaşlar onları bilmezsek pil sorularını halledemeyiz. İşte pil sorularının bazı genel bilgileri bunlar. Yine genel bilgiler var. Pil tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir istemli olarak, az önce de söylemiştik, ileri doğrudur arkadaşlar. Tuz köprüsü olmazsa pil gerilimi sıfırdır. Pil çalışmaz, o denge kurulamaz. Pil sistemine bir enerji kaynağı ile üreteçle pil potansiyel değerinden daha fazla enerji verilirse pil tepkimesi tersine döner. Yani pili şarj etmiş oluruz arkadaşlar. Bu durumda anot katot, katot ise anot olur. İşte günlük hayatta sürekli bu işlemi yapıyoruz. O verdiğimiz enerji pilin değerinden daha fazla ve o pil tepkimesini geriye doğru döndürüyor arkadaşlar. Pil tepkimesi normalde ileri doğru. İleri doğru olduğu için anot çinko, katot bakır. Biz şarj etmemiz için işte şu örnek olarak 1.1'di. 1.1'den daha büyük enerji vermemiz lazım ki geriye doğru gitsin arkadaşlar. Geriye doğru doluyor, şarj oluyor pilimiz.
Şarjdan çıkardıktan sonra tekrar ileri doğru gidiyor. Bu durumda geriye doğru gittiğinde tersi olmuş oluyor. Bakır yükseltgenmiş, çinko iyonu indirgenmiş oluyor ve her şey tersine dönmüş oluyor. Bunu ne zaman arkadaşlar görürüz? Yani nereden anlayacağız? Bu da çok nadirdir karşımıza geldiği durumlar. Ama yine de arkadaşlar bir defa gelir düşeriz, sıkıntı olur. İşte bir üreteç dış devrede genelde arkadaşlar şöyle elektrik akımı geçer, volt yazar, geneli budur. Ama dış devrede şöyle bir üreteç, enerji veren bir kaynak varsa o çözeltilerin üstünde, o zaman anlayacağız ki nedir arkadaşlar? Pil şarj durumu, elektroliz durumu olmuş oluyor. Denge halinde pil gerilimi sıfıra eşittir. Standart pil potansiyeli, indirgenme potansiyeli katot eksi anotla da bulunabilir. Evet arkadaşlar, bunu da test edelim, bunu da görelim. Hani buna ihtiyaç duymuyoruz genellikle ama ihtiyaç da duyulabilir, pratik de yapılabilir. Pil potansiyelini, standart pil potansiyelini bulmak için indirgenme potansiyellerinden katot eksi anot, yükseltgenmeden de tersi de düşünülebilir. Katot ve anotun farkını alarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Yapabiliriz. İşte bizim değerlerimiz bunlardı ve bunlar indirgenme potansiyeli idi. Bu değerleri kullanarak 0,337 eksi eksi 0,763 yaptığınızda bunlar zaten direkt indirgenme verilmiş. Ne yapmış oluyorsunuz? Pil potansiyeline de ulaşmış oluyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar hani o formüle bakmadan nasıl bulduğumuzu da söyleyeyim. İki tane değer var. Bakın aynı yönde mi verilmiş, buna mutlaka dikkat ediyorsunuz. İki tane değer var. Bunları matematiksel olarak inceliyorsunuz. Az önce söylediğimiz gibi büyük olan hangisi ise artık indirgenme ise katot, yükseltgenme ise anot oluyor duruma göre. Büyük olan aynı kalıyor. Küçük matematiksel değeri ters çeviriyorsunuz ve topluyorsunuz. Yani genel olarak böyle de bakabilirsiniz. Büyük olan değer aynı kalır. Küçüğü ters çevirir, toplarsınız. Zaten deneme yanılmayla gördüğünüzde arkadaşlar eksi çıktığını da göreceksiniz. Yani eksi çıkıyorsa zaten onu kabul etmeyeceksiniz. Pil potansiyeli pozitif olacağı için siz onun tersini alacaksınız. Standart pil potansiyelini çok detaya inmeden, yani çok işlem yapmadan bulmanız mümkündür arkadaşlar. Evet, bu pillerle ilgili genel bilgilerimizden sonra bir örnek inceleyelim arkadaşlar. Yine bir pilimiz var. Bakır elektrot ve gümüş elektrottan oluşmuş. Pillerde işte dikkat edeceğimiz hususlar, soruda aynı elektrot farklı elektrot olabiliyor. Bir, bunlara bakıyoruz. İki, derişimlere bakıyorum. Derişimler 1 molar, 1 molar. 1 molar olması daha böyle çok ayrıntılı işlem olmayacağını gösterir arkadaşlar. Eşit olması. Az sonra denklemde de göreceğiz.
Bize bir bilgi vermiş. Pil çalışırken bakırın kütlesi azalmaktadır diye bir bilgi vermiş. İşte bu bize arkadaşlar bir ışık tutuyor. Az önce verdiğimiz genel bilgilerden birisi bakır çubuğun kütlesi azalıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Aşınıyor, reaksiyon veriyor, çözeltiye geçiyor. Bakır metali ve bakır iyonlarına dönüşüyor. Öyleyse arkadaşlar bu hangisidir? Hangi elektrottur arkadaşlar? Aşınma olan yer anot elektrotudur diye söyleyebilirsiniz. Yine bir kodlama söylemiş olacağım. Aşınma A ile anot A ile, hani oradan da aklımızda gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bakır elektrot anotken gümüş elektrot katot olmuş oluyor. Yani şıklarda zaten bunları sorduk. Anot ve katot hangi elektrotlardır? Bunun tespitini yapmış olduk. Pil tepkimelerini yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi pil tepkimesini yazalım. Anotta yükseltgenme oluyor. Bakır bakır artı 2 yarı pil tepkimesinden başlayarak yazıyorum. Anot tepkimesi bakır bakır artı 2'ye yükseltgeniyor arkadaşlar. Katotta da ne oluyor? Buradaki gümüş iyonları gümüş metal çubuğunun üstüne birikmektedir. Bunu da arkadaşlar belirtiyorum. Gümüş elektron alarak metal çubuğun üstüne birikiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biri 1, biri 2 elektronlu. Bunu redoks denkleştirmesinde olduğu gibi denkleştiriyoruz. Burayı 2 ile burayı da 1 ile çarparak ne yapmış oluyorum? Ben bunları toplayarak net pil reaksiyonunu elde etmiş oluyorum. İşte buradan arkadaşlar bakır artı 2 gümüş, 2 gümüş eşittir bakır artı 2 iyonları ve 2 gümüş metali elde etmiş oluyoruz. Bir redoks tepkimesi gerçekleşmiş oluyor, her zaman söylüyoruz. Pil tepkimelerimiz bunlardı. Değerlerini verseydi pil potansiyelini de ne yapacaktım? Direkt hiç çarpmadan onları toplayacaktım. Hücre şemasını gösteriniz diyor. Hücre şemasını arkadaşlar tekrar edelim. Hücre şemasında şöyle ortada tuz köprüsünü görürsünüz. Solda ve sağda anotu katotu görürsünüz. İşte anot kim? Bakır. Bakır anot. Hatta şöyle katı. Ondan sonra iyonu da yazar. Bakır artı 2. Hatta arkadaşlar bakır artı 2'nin buraya işte parantez içerisinde derişimi kaçsa biraz sonra sorularda göreceğiz. Onu da yazabilir. Bakır artı 2 suda ya da aqua. İşte Anot bu. Katotta kim arkadaşlar? Gümüş. Gümüşü tabi buraya katsayılarla yazmıyor. Bu suda ya da aqua slash gümüş katısı şeklinde arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Hücre şemasını da bu şekilde göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Katyon derişimleri nasıl değişir? Zaten biz bunu tespit ettik. Ne olmuş oluyor? Bakır bakır artı 2'ye dönüşerek aşınma olarak katyon derişimi anot kabında soldaki kapta artmaktadır. Sağdaki kapta ise katyon derişimi azalmaktadır arkadaşlar. Elektronun ve tuz köprüsündeki iyonların yönü neresidir? Elektron akışı anottan katoda doğrudur. Anot ters tarafta olabilir, sol tarafta olabilir. Burada yine sol taraf. Elektron akışı bu tarafa doğrudur. Elektrik akımı katottan anota doğru olduğunu söylüyoruz ama burada elektron akımı. Tuz köprüsündeki iyonlar, tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katota doğru gitmektedir. O zaman arkadaşlar anot bu taraf olduğu için anyonlar sol tarafa gitmektedir. Katyonlar ise gümüşün olduğu tarafa doğru giderek dengeyi sağlamaktadır arkadaşlar. Klasik bir pil sistemi ve gerçekten de arkadaşlar bu genel bilgileri çok iyi öğrendiğinizde bu pil sorularını kaçırmazsınız diye umut ediyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha, işte bize neyi vermiş arkadaşlar? Pil şemasını, hücre diyagramını, şemasını vermiş durumda. Bir inceleme altına alıyoruz. O zaman arkadaşlar zaten hani neresi anot neresi katot şunları bir temel bilgilerden sıfırdan artı 2'ye yükseltgenme var. O zaman burası anot olduğunu gösteriyor. Şurası tuz köprüsünü gösteriyor arkadaşlar. Tuz köprüsü. Şurası da katotu, nikelin olduğu yerde katot olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buna göre sistemi yargılar okuyacak olursak kalsiyum elektrot zamanla aşınır diyor arkadaşlar. İşte biz bunun aşınmanın anotta olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar kalsiyum elektrot zamanla aşınır, doğru bir bilgidir. Bakın ille de şekil vermiyor. Bu şekilde şemayı vermiş. Oradan ilerliyor. Dış devrede elektronlar nikel yarı hücresine doğru hareket eder. Evet, anottan katoda doğru elektronlar akar, devam eder. Tuz köprüsündeki katyonlar anot yarı hücresine doğru geçer. Az önce söylediğimiz genel bilgi. Zaten bakın isimleri de benzemektedir. Katyonlar katota, anyonlar ise anota doğru hareket etmektedir demiştik. O yüzden bu üçüncüsü yanlış olarak arkadaşlar karşımıza gelmektedir.
Bir örneğimiz daha var. Yukarıdaki yarı pil tepkimelerine göre hangileri doğrudur diye arkadaşlar bize sormaktadır. Bakıyoruz, verilenlere dikkat ediyoruz. Neler verilmiş? Artı 2'den 0'a indirgenme eğilimleri verilmiş durumda arkadaşlar. Burada pil potansiyelini sormamış ama bulabiliriz rahatlıkla. İşte indirgenme potansiyelleri verilenlerden ki bize bunu ne için vermiş? Katot anotu tespit et diye vermiş. İndirgenme potansiyeli bakın arkadaşlar. Ya aklımızdan geçirelim ya da şöyle yazalım, görelim. İndirgenme vermiş, tespit ettik. Ondan sonra işaretledim. Sonra matematiksel olarak indirgenmesi büyük kim burada? Bakır. Öyleyse i'nin yanındaki K. Yani bu bakır nedir arkadaşlar? Katottur. Nikel de anottur. Yalnız bunu ters çevirmem gerekiyor tabii anot tepkimesi için. Anot tepkimesi ne olmuş oluyor? Nikelin nikel artı 2'ye döndüğü tepkime olmuş oluyor ve bunun da işareti ne oluyor? Ters çevriliyor. Artı 0,25 oluyor. 0,34 ile birlikte topladığınızda 0,59 olarak bulmuş oluyorsunuz pil potansiyelini arkadaşlar. Sorduğu zaman o şekilde buluyoruz. Buna göre nikel metali bakır metalinden daha aktiftir. Anot daha aktifti arkadaşlar. Anot elektrot daha aktifti. Dolayısıyla doğru. Nikel metali bakır metalinden daha iyi indirgendir. Şimdi arkadaşlar hatırlatma yapacak olursak aktif olan metaller için konuşuyorum tabii. Aktif olan metaller için yükseltgenme eğilimi daha büyüktür. Yükseltgenme isteği kimin daha büyüktür arkadaşlar? Yani aktif nikel bakırdan aktif. Yükseltgenme isteği aktif, daha büyük. Ondan sonra elektron verme isteği nikelin daha büyük. Geçen dersle ilgili bilgilerimiz bunlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar yükseltgenen indirgen özellik gösterdiği için indirgen özelliği nikelin daha büyük. Tabi dikkat etmek lazım ifadelere falan. Dikkat gerektiren şey değil. Nikel metali bakır metalinden daha iyi indirgendir şeklinde söylemiş. Bunu da doğru söylemiş. Nikel bakır pilinde nikel elektrot anot, zaten biz bunu başta tespit etmiştik zaten arkadaşlar. Bunların üçü de doğrudur arkadaşlar. Standart hidrojen elektrotu. Arkadaşlar kısaltma olarak şu şekilde şipil şeklinde duyabilirsiniz. Standart hidrojen elektronu. Burada arkadaşlar standart şartlarda 25 derece bir atmosferde 1 molarlık hidrojen klorür çözeltisi kullanılır. Buna batırılmış bir şekilde de göreceksiniz ama buna batırılmış bir Metal çubuk yine vardır elektrik akımını iletmesi için. Bu arkadaşlar bir tüpün içerisindedir. Hangi soy metal olan hangi metal? Platin elektron kullanılır ki hatırlarsanız arkadaşlar soy metaller tepkime vermiyordu HCl çözeltisiyle. Dolayısıyla arkadaşlar platin elektron daldırılmış bir elektrot hazırlanmış oluyor. Biz buna Şi elektrot diyoruz. Diğer tarafta da başka bir elektrot kullanılıyor. Ve bu referans alınarak biliyorsunuz hidrojen 0,0'dı arkadaşlar. Şurada HCl var. Hidrojen 0,00 volt olduğu için diğer tarafta kullandığımız X metalinin yükseltgenme ya da indirgenme potansiyelini ne yapmış oluyorum? Tespit etmiş oluyorum. Şi elektrot kullanarak arkadaşlar. Referans alınarak metallerin bu indirgenme yükseltgenme potansiyeli tespit edilir. H2'nin indirgenme yükseltgenme potansiyeli 0,0 volt idi. Dolayısıyla Şi elektrot veya Şi pil dediğimizde budur arkadaşlar. HCl çözeltisi var ve de bir soy metal platin olur. Genellikle platin oluyor. Platin bir metal elektrik akımının geçmesini sağlıyor ve de bizim ne işimize yarıyor? Metallerin indirgenme ve yükseltgenme pil potansiyellerini tespit etmeye yaramaktadır arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hayırlı günler olsun.